Maliyet sormaya gerek yok diyor. Bizim nerede olduğumuzu görüyor biz diyor.
Bacanak kolay gelsin bacanak.
Sağ ol bacanak.
Maşallah bacanak bayağı.
Ne yapıyor bugün?
Bugün ne yapıyoruz? Duvarı bitiriyor.
İyi tamam bacanak.
Maşallahın var bacanak. Bugün de bayağı bir iş yapmışsın ha.
He yapıyor bacanak. Yapmıyor.
Helal olsun bacanak. Villayı çıkaracaksın ortaya. Şöyle etrafı da görelim.
He.
Allah esirgesin maşallah. Tertemiz yapmışsın işi. Emre kolay gelsin.
Eyvallah abi. Sana da kolay gelsin.
Sen maşallah harcı güzel yapıyorsun.
Harç bitti abi.
Bitti mi?
Bu abi geldi.
Ustama harç mı dayanıyor? Sayın ustam, sayın bacanağım maşallah.
Hı?
Bacanak kolay gelsin.
Sağ ol bacanak.
Kuyunun içinde kalmışsın bacanak. Bu ne oluyor şimdi yaptı?
He, bugün bu foseptik çukuru bacanak. Bunun adı foseptik çukuru derler.
He. Bugün bayağı bir aşağıdasın bacanak. Her zaman beraber çalışıyorduk. Şöyle bakınca kuyunun içinde görünüyor. Ama güzel de örüyorsun taşları. Bu taşlar bacanak böyle kuru mu örülüyor?
He, aynen bacanak.
Harç yok.
Bunlar harçsız ölür bacanak. Arasından su sızacak. Girecek.
Ona göre yapıyorum da.
Aynen.
İyi bacanak, iyi kolay gelsin bak. Tavuk kızartmışsın bacanak ha.
Ya sağ ol. He, kızardım bacanak.
Bu bizim öğlen yemeğimiz bacanak. Yine işçilere bakıyorum.
He. He, işte.
Akif abi afiyet olsun. Tavuk dururken kuru ekmek yiyor.
Sağ olasın ya. Teşekkür ederim. Tavuğun kokusu yetiyor şimdilik.
Yetiyor değil mi abi?
Ya onunla başladık bayım.
Şöyle abi dumanla banı ver.
Yallah bana buna bakıyorum böyle.
Abi çaktırmadan. <laughs> Lan Akif abi tilki gibi adamsın. Şimdi hangisini çarpacaksın? Helal olsun Akif abi. Ha. Sen de olmasan buranın kahrı çekilmiyor ha. Bacanan desen pişiriyor. Ne zaman pişecekse. Kaç kaldık bacanak? Evet arkadaşlar. Tavuğumuz yarım yamalak çok güzel eğri büğrü dosdoğru olmuştur. Şimdi onu yiyecek.
Evet.
Herkese afiyet olsun.
Ne çorbası ya?
Bacanak kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Yumurta çorbası mı?
Yumurta kaynargası derler gülüm buna.
Ha, yumurta kaynar ne?
Buna yumurta kaynargası derler.
He, tamam. Abi yemediğimden bilmiyorum. Niye çekişiyorsun ki?
Ha.
Sayın bacanağım.
Arkadaşlar yani bunu bilmiyorsanız öğrenin bak. Bu yumurta kaynargası derler buna. Bu yeni evlenmiş damat kaynananın evine gitti miydi bundan yedirirler.
<laughs> Allah Allah, böyle bir kural mı var?
He, tabii.
Abi, ben bilmiyorum. Evlenmediğim için at yok, avrat yok.
İyi, o da güzelmiş.
Bacanağım öğlen yemeği hazırlıyor sanki.
Ha bacanak. Ye öğlen yemeğe bak, bu patatesli, yumurtalı patates. İçinde de böyle sucuk olacak. Çok muazzam bir yemek olacak. Tadından yiyemeyeceğiniz, parmaklarını yiyeceğiniz.
Bacanağım eline sağlık. Şu yumurtayı mı dökeceksin?
Bayağı tuz getir, tuz. Tuz yok. Tuz getir Emre ya.
Şey.
Bacanağım bu yumurta gibi.
Yumurta bacanak şimdi böyle karıştıracaksın, karıştıracaksın, karıştıracaksın. İyice birbirine karışacak bu. Bak ondan sonra şöyle edeceksin. Bak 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 bak.
Bacanağım sen. Bakıyorum bacanak.
Bak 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 böyle. Bak şöyle de bak şeyimiz bile, çomçamız bile çok doğal.
Abi o en organik çomça. Emre ateşi az mı yaktın? Ne ettik?
Pişirir abi onu.
Pişirir mi?
Bir şey değil mi?
Yavaş yavaş pişsin gımıl gımıl değil mi?
Oluyor mu bacanak?
Bacanak sen yapan da olmaz mı? Taş duvarından betonla, pirketinden fayansına, taş döşemesine, ondan sonra sucuklu yumurtasından patatesli yumurtasına, etinden sucuğuna, hepsini yapıyor maşallah. Usta demek tam sen anlamıyla sen anlatıyor yani. Hepsini yaptığına göre her şeyin ustası sensin. Gel bacanak.
Aynen bacanak.
Emre çay demledin mi?
Demledim abi.
İyi, şurada çaydanlığımız da orada. Bugün manzaralı bir yere sermiş Emre soframızı. Şöyle. Oo, baraj da görünüyor bacanak buradan.
Size sürpriz yapacaktım da hemen geri geldiniz.
Allah Allah. Bacanağım da yumurtamızı pişirdi. Patatesimiz, sucuğumuz. Eline sağlık bacanak. Şimdi bunu yiyecek inşallah.
Afiyet olsun bacanak.
Arkadaşlar binalar yavaş yavaş oluşuyor. Orada bir tane, orada bir tane. Direkleri bağlandı. Kirişleri bağlanıyor. Bugün bayağı bir sonuca varılır. Bundan sonra yavaş yavaş görünüyor işte. Manzaramız da şu şekil. Orada ateşimiz. Dağlar. Böyle orman. Ama biz bunu yarım bıraktığımıza göre şuradan biraz
Ha, takacağız bunları bir geri atacak.
takacağım.
Taktıktan sonra yukarıdan bağlama geçecek hemen.
Bu eldiveni de biri buraya takmış bayrak gibi.
Vallahi allı gibi arkadaşlar. Hiç yok ya. Nasıl şu pislikten de kurtulamadım. Biliyorum üzerinize geliyorsa söylen, pislik üzerinize gelmesin. Biraz dumandan etkilenebiliriz ama
Yok abi çok oldu. Ne olacak üç dumandan?
yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Ben size diyeyim, ayağım takılıyor. Düşüyor bu burada. Anladım.
Pense lazım, kerpeden lazım mı?
Yok şimdilik lazım değil. Buradan yaklaştır azıcık bir doğru. Bekleyin, ben bir adım atayım. Duvarda böyle aşırı meyilli veresin gelmiyor şeyin.
Abi onun dördünün içine girdireceğiz biz bunu, haberin var mı?
Ya var işte, senin oraya çıkman gerekecek.
Dur.
Nasıl çıkacağım onu merak ediyorum. Duvara karşı yaslanma diyeyim onu şey.
Ben mi?
Ha, dur bir şey olmaz.
Şuna değil mi?
Ha, çık oraya.
Buna değil diyorsan çıkar.
Duvarın üzerine çıksan duvarın üzerine.
Heh. İleri doğru çek, sana doğru çıksın ucu. Dur. Duvarın üstüne koyunca dikine koyacak değil mi?
He.
Bir saniye canım.
Sen abi onu dördün içine girdireceksin, haberin olsun. Öbür taraftan da girecek. Bu buna girecek, onlar buna, bu yani sen bir şey biliyorsun da yine de ben yaptığımızı göstereyim yani.
Tamam. Dur. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş dur bana doğru. İşimizi öyle diyeceğim sonra ona bakıyorum işte.
Şu an dışından gitti.
Ne?
Ha.
Ya aynı şekilde gidiyor.
Geçti tamam.
Böyle bir saniye dur.
Pardon da buradan göremiyorum. Şu an maşallah güzel şarkı söylüyorum ya. Ara sıra iştiha gelince.
Ya bazen işler gelmesin.
Gençliğinde de söyler miydin?
Gençliğimde de söylerdim de pek beceremezdim ya.
Bizim sesimiz karga gibi. Burada bir şarkı söylemeye başlasak bütün kargalar kafamıza sonar.
Olmaz olmaz kafanı yorma.
Ama azıcık da sesim olsaymış, bunları sallarmışım diye aklıma da gelmiyor de. Yankılanır belki iki tane daha var ya şu gördün. Orayı yankılandırır. Yani sesim olsaymış kendime de güveniyorum baya. Hele inşaattayım ben böyle ya.
Sanatçı olacak yer ama da.
He.
Battık bu tabii işte.
Hayırlısı be abi. Nasipten öte yol yok mu?
Hayat. Hayat canım hayat işte.
Hayat bazen insanı alıyor. Yerden yere vuruyor. Bazen de alıyor. Havaya çıkarıyor.
Hayat böyle bir şey işte. Evet.